Tabii bu hafta çok çalkantılı bir hafta. Biz bu yayını Perşembe sabahı 11.30'da çekiyoruz. Cuma günü izlenecek yayın. Pazartesi günü Japonya'dan başlayan müthiş bir dalga, %12 aşağı. Sonra bir sonraki gün %10 yukarı. Tahterevalli gibi gidip geldi ve bizim borsamız da bundan çok etkilendi. İşte yende hareket vesaire. Fed acil toplantı yapar mı yapmaz mı tartışmaları derken bugüne geliyoruz. Haftayı tamamlıyoruz. Yurt dışı yerine koydu diyebiliriz aslında ama biz yerine koyamadık. Önce şöyle bir yurt dışını değerlendirelim. Küresel olarak bu yansımayı, işte carry trade tartışmalarını, carry trade bitiyor mu, geriye dönüyor mu diye sonra içeriye geleceğiz.
Barış, Japon Merkez Bankası'nın yaptığı büyük yanlış. Yani sadece faiz arttırımı değil, bir de aynı zamanda likiditeyi kesme çabası fitili ateşledi. Özellikle yendeki güçlenme 160 üzerinden 142'nin altına geçtiğinde direkt artık carry trade'cilerin o marjı, hani nasıl biz Borsa İstanbul'da zarar keslerden filan konuşuruz. Burada hani trilyon dolar üzeri trade'lerdeki zarar keslerden bahsetmemiz lazım. Bunun üzerine Japonya Merkez Bankası'nın bu bariz yanlışı ki şu anda ondan geri dönüyorlar. Hiç değilse sıkılaştırma olayını kesmiş durumdalar.
Açıklama da yaptı başkan yardımcısı.
Açıklama, evet,
Piyasa karışıkken faiz artırmayız dedi.
açıklamalar normalizasyon yönünde. Bir de buna Fed'in büyük yanlışı. Yani sürekli anlamsız bir şekilde şahin konuşmalara devam eden ve bak bugün JP Morgan bu sabah çok güzel bir rapor yayınlamış. Ben birkaç arkadaşımdan sordum. JP Morgan ekonomistleri ABD'de 2025'te resesyon ihtimalini %35'lere çıkaran bir rapor yayınlamışlar.
Jamie Dimon da diyor resesyon ihtimali hala var CEO'su.
Var. Yani böyle bir ortamda hala şahin konuşmalar Fed guvernörlerinden filan ne oluyor ya? Yani dünyanın ana 5 merkez bankasından 2 tanesinin rahatsız derecede, anlamsız derecede şahin tutumları. Yani hani biz Merkez Bankamızın, Sayın Fatih Karahan'ın alkışladığımız tutumlarını o tarafta büyük yanlışlara neden olan çalkalanma.
Şimdi Borsa İstanbul'da da çok çalkalanan insan oldu Barış. Eli zayıf olanlar 3.40'larda. Yani 3.40'lar biz dediğimiz, hatta 3.42'yi çok önemli bir direnç olarak. Barış, bugün Borsa İstanbul şu anda tam 3 dolarda işlem görüyor. Perşembe sabahı tam 3 dolarda.
11.30.
Evet, 11.30'da 3 dolarda. Bu ne demek? Borsa İstanbul'da %12'lik 3.40'dan 3'e bir düzeltme yaşadık. Hatta iki tane devre kesen borsamızda o Yankee pazartesi 2.92 gördük Barış.
Pazartesi günü. Bir ara %7 idi.
Evet, 2.92. Ben TL'ye bakmıyorum. 2.92 gördük. Şimdi biz burada yatırımcıları hatırlarsan aylarca 2.80 üzeri her yer alım yeri, 2.86 her yer alım yeri filan diye anlatırken nedenleriyle bir anda o trade'in terse döndüğünü. Ama bugün benim Borsa İstanbul yatırımcısına çok iyi bir haberim var. Bu 3.40'dan 2.92'ye satışlar anlamsız derecede pozisyonlanmanın olduğu, bak anlamsız derecede diyorum, bir coşkunun yaşandığı bankacılık sektörü ve banka sahibi holdinglere gelen satışlardan oldu. Borsadan para çıkışı yok. Barış, bu benim abi her zaman ana parametrelerimden biridir. Borsadan mesela Türkiye'de borsadan para çıkışları 2-3 zamanda olmuştu. İnsanlar hatırlarlar. Yabancının çıkışı zaten 11 senedir devam ediyor. Hatta bugün rakamlar açıklanmış Temmuz ayı için. Abi 7 ayda yabancının borsadan çıkışı 1.9 milyar dolar. Şu anda bizim borsamızda yabancı doğru düzgün kalmadı. Sadece ETF üzerinden, yani borsa yatırım fonu üzerinden MSCI Türkiye tutması gereken hisseler filan var. Yabancı yok. Zaten ana borsamızın %17 işlem yapan BOFA makinesi borsamızda artık günlük işlemlerin %17'sine yükseldi. Oradan da anlayabiliyoruz Barış. Bunu.
Yabancı borsada yok da tahvilde var.
Var. O devam ediyor.